Selamlar. Ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler de yerindedir. Geldik 100. adıma. 100 oldu be. Vay arkadaş, buralara gelecek miydik biz ya? Hiç bitmeyecek gibiydi değil mi? Ama bence fena gitmiyorsunuz. Gayet hızlı gidiyorsunuz. Benim için biraz zor oldu, ne yalan söyleyeyim. Çünkü böyle 15-20 dakikalık videoların benim için hazırlaması, montajlaması, ne bileyim yüklenmesi, kontrol edilmesi, bazen beğenmeyip tekrar çekilmesi olduğu için 3-4 katı daha fazla zaman alıyor. Ama sizler için umarım yararlı oluyordur. Tamam, güzel. İnce kenarlı mercekler. Dünyanın en kolay kısmı. Çok güzel şeylerden bahsedeceğiz ve rahatlıkla anlayacaksın. Buradan soru gelirse ki geldi ve benim anlattığım en çok üzerine durduğum şey direkt lang diye sordular. Muhtemelen gene sorarlarsa o şekilde soracaklardır. Hiç merak etme. Güzel bir şekilde anlayacaksın. Gayet tarz olacak. Hiç merak etme. O zaman ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım. Kim tutar bizi? Haydi gel başlayalım. Şimdi yaklaş bakalım ne demiş bize sol tarafta ince kenarlı mercekler. Biraz işin tarihçesine bakacağız. Çok kısa, sonrasında özelliklerine geleceğim. Şimdi mercek dediğimiz arkadaş nerelerde kullanılıyor? Çok fazla yerde kullanılıyor. Gözlüklerde, mikroskopta, kamerada ve teleskopta kullanılan mercekler genellikle camdan ya da saydam plastikten yapılan özel optik araçlardır. İşte bu özel optik araçları biz ne diyeceğiz? Mercek diyeceğiz. Kendi içinde bazı görevleri var. Aslında sen de bir mercek kullanıyorsun. Nasıl yani hocam, ben gözlük takmıyorum diyebilirsin. Mesela göz bebeğin göz merceği aslında bir ince kenarlı mercek görevi görüyor. Şimdi ışık saydam bir ortamdan geçerken ne oluyordu? Kırılıyordu. Eğer bu kırılan ışınlar bir noktada toplanıyorsa ya da sanki bir noktadan çıkıyormuş gibi dağılıyorsa bu ortam işte ne oluyor bizim için? Mercek olarak adlandırılıyor. Ayrıntılara geleceğim, merak etme. Mercekler dış yüzeylerinin şekline göre biz ne yapacağız? İkiye ayıracağız. Bir ince kenarlı mercekler, iki kalın kenarlı mercekler olarak. Şimdi gelelim önce bir ince kenarlı mercekten bahsedelim. Ne bu arkadaş? Şimdi ince kenarlı mercek dediğimiz arkadaş üzerine gelen ışınları iki yüzeyinden de kırarak merceğin ortasından geçen eksene doğru yaklaştırıyor. Bu adam toplayıcı görevinde aslında. Aynı ne gibi? Çukur ayna gibi. Şimdi ince kenarlı merceğin amacı her zaman ışığı toplama görevi görmesi. Çukur aynaya bazı yönlerden benzetebilirsin. Özellikle görüntü oluşumlarında bu ihtiyacımız olacak. İnce kenarlı arkadaşı çukur aynaya benzeteceksin. Kalın kenarlı arkadaşı tümsek aynaya benzeteceksin. Buradaki arkadaş ne yapıyor? Işığı toplayıcı bir görev üstleniyor. Bu yüzden ince kenarlı merceklere biz yakınsak, yakınsıyor. Işınları ne yapıyor? Buradaki odağa yakınsadığı için biz ne diyoruz? Yakınsak mercek diyoruz. Bu tür gösterimleri var. Bu gösterimleri bilmenizi isterler. Şu ucu sivri olan arkadaşlar bizim için ince kenarlı arkadaşlardır. Şu da bir ince kenarlı, şu da bir ince kenarlı. Bu tür 4 tane gösterim de bizim için ince kenarlı mercek gösterimi olmuş oluyor. Tamam, güzel. Şimdi Hatırlarsan çukur aynanın bir odak uzaklığı vardı. Ne yapıyorduk işte? Eğrilik yarıçapına bağlı diyorduk. Ne diyorduk? İşte eğrilik yarıçapı küçükse odak noktası küçük, eğrilik yarıçapı büyükse odak noktası büyük diyorduk. Yani neydi? Geometrik bir özelliğe bağlıydı. Yalnız merceklerde odak uzaklığı çok fazla faktöre bağlı. Hatta ışığın rengine bağlı. Yani aslında merceğin bir odak uzaklığı dediğimiz bir şey yok. Ama şunu diyebiliriz. Bir merceğe sen asal eksene paralel bir ışık gönderdiğinde kestiği noktaya evet odak noktası diyebiliriz ama merceğin buradaki odak noktası nasıl sana diyeyim birçok faktöre bağlı olduğu için sadece hani şey diyemeyiz. Hani merceğin odağı şudur demek çok doğru değil. Çünkü çok fazla faktöre bağlı. Nelere bağlı? Merceğin yapıldığı maddenin bir kere kırılma indisine bağlı. Bu merceği camdan yapabilirsin, plastikten yapabilirsin. Bir cam yapıp içine su doldurabilirsin. Ortama bağlı. Ortamın kırılma indisine bile bile bağlı. Yani adam suya soktuğunda farklı bir davranış gösteriyor. Havada kullandığında farklı bir davranış gösteriyor. Merceğin eğrilik yarıçapına evet bağlı. Işığın rengine bile bağlı. Gönderdiğin ışığın rengine göre bu mercek farklı karakterler gösterebiliyor. Farklı karakter göstermekten kastım gidip o odakta kestiği, yani asal ekseni kestiği nokta değişebiliyor. O yüzden merceğin odağı şudur demek doğru bir şey değil. Rengi değiştirdiğin an o olay değişiyor çünkü. O yüzden merceklerde pek odak uzaklığı deriz. Hani odağı şudur demek pek doğru olmayacaktır. Bunları şimdi birazcık inceleyeceğiz. Yani burada merceğin yapıldığı maddenin kırılma indisine nasıl bağlı, ışığın rengine nasıl bağlı, bunlardan bahsedeceğiz. Bunlardan biraz konuşacağız. Gel şuradan bir başlayalım. Şimdi mercek dediğimiz arkadaş burada ne yapıyor? Işığı kırıyor aslında. Bunda bir anlaşalım. Güzel. Burası nasıl bir ortam? Hava ortamı. Burası nasıl ortam? Bir cam ortamı. Aralarında bir indis farkı var mı? Var. Güzel. Ben şu anda sadece renkle oynayacağım. Ve renklerin de kırılmaları ne demiştim? Farklı demiştim. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor düşündüğünde aşağı doğru ne oluyordu? Kırılma artıyordu. Güzel. Şimdi burada kırmızı ışığı göndermişiz. Bir kırılma yaşanmış ve ne yapmış? Burada asal ekseni burada kesmiş. Demek ki bu arkadaş için odak noktasının bir nevi orası olduğunu söyleyebilirsin. Sen kırmızı ışığı şöyle göndermişsin. Bir kırılma meydana gelmiş. Asal ekseni ne yapmış? İnce kenarlı mercek ışığı buraya doğru ne yapmış? Yakınsamış. Güzel. Şimdi bak şu hiç kırılmamak demektir. Tamam bak bu hiç kırılmamaktır demektir. Ne oluyor? Kırılmayı ben biraz biraz arttırıyorum, arttırıyorum, arttırıyorum. Tamam kırmızıdayız. Güzel. Kırılmayı daha da arttırmak ne demek? Mesela ışığın rengini değiştiriyorsun. Maviye mora geldiğinde kırılma artıyor ne demek? Şu az kırılmak. Kırmızı böyle kırıldı. Hala sen kırılmayı arttırıyorsan ne oluyor? Bu ışığın asal ekseni kestiği nokta ne oluyor? Bir nevi merceğe yaklaşıyor. O yüzden buradaki ışınlara baktığında kırmızı ne yapacaktır? Asal eksene daha uzakta kesecektir. Mavi ne yapacaktır? Daha yakında kesecektir. Mesela ben burada mor ışın yollasaydım nasıl bir şey olacaktı? Mor En çok kırılandı değil mi? Evet. Mavi zaten böyle kırıldıysa şuradan çizelim onu da. Bu sefer ne olacaktır? Mavinin daha da solunda olacaktır. Neden? Maviye göre çok daha fazla kırıldığı için. Karşılaştırmayı şöyle yapabilirsin. Ya kırmızı gönderdik. Hiç kırılmasa böyleydi. Biraz kırıldı. Buraya geldi. Atıyorum kırmızı buraya geldi diyelim. Biraz daha çok kırılsaydı ışığın rengini değiştirdim. Mavi olsaydı buraya gelirdi diyebilirsin. Yani burada hani bunları ezberlemeyeceksin. Olaylara bakacaksın. Renk durumunu sanırsam anladık. Sıkıntı yok. Güzel. Şimdi burada ne demişim ben? Burada ne demişim? Burada şunu diyebiliriz. Mesela aynı deneyi bu sefer sulu bir ortamda yaptık. Şimdi en başta hava ve cam ortamı vardı. Şimdi su ve cam ortamı var. İndis farkı ne oldu? Azaldı. Nasıl yani hocam? Burada havanın indisi 1, camın indisi sallıyorum 4'lük bir ortam. Suyun indisi ne oldu? Mesela 2'lik oldu. Hava, camın dediğimiz ortam ne oldu? 4'lük oldu. İndis farkı azalırsa kırılma ne olacaktır? Azalacaktır. Bu ne demek? Sen kırmızı ışık gönderdiğinde sallıyorum tamamen bu değerler anlam için. Burası 70 santimse yani kırmızı ışık gönderdiğinde ince kenarlığa olan uzaklık asal eksen gibi düşündüğünde 70 santimse burada ne oldu? Kırılma azalacaktır. Kırılmanın azalması ne demektir? Bu adamın daha uzağa düşmesi demektir. Bu kırılmanın çok olması demek. Bu kırılmanın az olması demek. Bu hiç kırılmıyor demek mesela. Mesela her yer cam olsaydı hiçbir kırılma olmayacaktı. Sen ne yaptın? İndisleri birbirine yaklaştırdığında kırılmayı ne yaptın? Azalttın. Sallıyorum buradaki uzaklık bu sefer burada 70 santimken burada ne olacaktır? 110 santim olacaktır. Artması lazım. Neden? Kırılma azaldığı için. Mavi göndereceksin. Biraz yaklaşacaktır. Mesela bu 70 santim olacaktır işte. Neden? İlk durumda indis farkı fazla, kırılma fazlaydı. Bu durumda indis farkı az, kırılma az oldu. Ne yaptı? Mavi daha çok kırılarak o kırmızının kaybettiği o şeyi kapatmış olabilir. Bu sefer ben yine mor yolladığımda ne olacaktır? Mor yolladığımda yine maviden daha çok kırılacağını zaten söyleyebilirsin. Dediğim gibi her yeri cam yapsan herhangi bir kırılma zaten ne olmayacaktır? Olmayacaktır. O yüzden bu indis farkı azaldıkça kırılma azalır, indis farkı arttıkça kırılma artar mantığını ne yapacaksın? Çok iyi bir şekilde bileceksin. Güzel. Başka bir konuşacağımız bir şey var mı? Rengi konuştuk, ortamları konuştuk. Güzel. Başka ne konuşabiliriz? Başka bir de sorularda konuşuruz. Ne demişiz? Merceğin içinde bulunduğu ortam merceğin kırılma indisinden daha büyükse mercek karakter değiştirir diyor. Şimdi bu ne demek? Şimdi bizim arkadaşımız en başta hava ortamındaydı. Sonra ne yaptık? Biz su ortamını aldık değil mi? Yani kırılma iyice azaldı. Yani suydu, camdı. Kırılma iyice azaldı. Mesela buraya da gittin cam yaptın. Burada ne olacaktır? Bu ışınlar hiç böyle bir şekilde olmayacaktır. Bildiğin kırılmayı bile ne yapmayacaksın? Gözlemeyeceksin. Kırmızı ışığı gönderdiğinde her yer cam ki bir indis fark yok. Işık gayet dümdüz böyle yoluna devam edecektir. Sen buradaki burayı da cam değil de Artık merceğin bulunduğu, merceğin kendisinden de daha yoğun bir ortama koyarsan ne olacaktır? Mesela civaya koydun. Sallıyorum bunları tabii ki de. Beşlik bir şey olduğunda bu sefer bu kırmızı ışık nasıl bir yol izleyecek biliyor musun? Böyle bir yol izleyecektir. Böyle bir yol izlemesi ne demek? Bu ince kenarlının karaktersiz bir kenar mercek gibi davranıp kalın kenarlı gibi davranması demek aslında. Kendinden daha yoğun bir ortama koyduğunda mercek ne yapıyor? Tamamen karakter değiştiriyor. İnce kenarlı mercek dediğin şey ışığı asal eksene yaklaştırırken kalın kenarlı mercek dediğin şey ışığı asal eksenden uzaklaştırır. Şu anda çok daha yoğun bir ortama koyduğumuz için, ortam daha yoğun olduğu için bu mercek ne yapacaktır? Karaktersiz gibi davranacaktır diyebiliriz. Tamam. Çizimlerle anlaşılır. Ha az kırılıyor. Biraz daha kırılsa böyle olur. Çizeceksin, bakacaksın. Ezberlenecek şeyler değil bunlar. Ben ezberlemiyorum. Ha kırmızı olsaydı böyle kırılırdı. Mavi daha çok kırılacak. Çizimden tamamen her şey ne yapılıyor? Anlaşılıyor. Durum tamamen bu. Şimdi ne yapalım? Bir soru tarzlarına bakalım seninle. Soru 1'e bir yaklaşalım bakalım ne diyor? Burçin camdan yapılmış ince kenarlı bir merceğe hava ortamında asal eksene paralel kırmızı ışık ışını yolladığını, ışının asal eksene merceğin D kadar uzağında kestiğini gözlemiş. Güzel. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Olayı ne yapalım? Bir şematize edelim. Şöyle bir asal eksen çizelim. Şuraya da bir tane ince kenarlı bir mercek çizeyim ben. Güzel. Ne yapmışız? Kırmızı ışık mı göndermişiz? Al gönderelim. Canın sağ olsun. Şöyle kırdık diyelim. Tamam. Ne diyor? Asal ekseni merceğin D kadar uzağında kestiğini görüyor diyor. Tamam, yani şuradaki uzaklık ne olmuş? D kadar olmuş. En başta bu arkadaş ne? Camdan mı yapılmış? Evet. Neredeyiz? Hava ortamındayız. Güzel. Her şey mantıklı ilerliyor. Aynı deneyi su ortamında yaparsan. Sen şimdi hava yerine burayı su ortamı yaparsan indisleri birbirine ne yaptın? Yaklaştırdın. Kırılmayı ne yapman lazım? Azaltman lazım. Başlangıçta şöyle kırıldıysa eğer bu arkadaş, bu hiç kırılmamak demektir. Ne yapacaksın? Biraz o kırılmayı azaltacaksın. Bu çok kırılmak demektir. Baksana parçaladığın oluyor. Mesela burada kesecektir ışık bu sefer. Asal eksen. Ne olur? D uzaklığı artacaktır. Birinci yargı. Bak ne oldu? Doğru oldu. Bunu ezberlemeyeceksin. Çizeceksin, mantığı anlayacaksın, olayı bitireceksin. Hava ortamında diyor kırmızı ışık yerine mor ışık yapsaydık diyor. Şimdi kırmızı ışık yerine mor ışık yaptığım zaman mor aşağı doğru gidiyorum. Ne olacaktır? Kırılma artacaktır. Bu hiç kırılmamak demekti zaten. Kırmızı böyle kırıldıysa mor daha fazla kırılacaktır. Şu hiç kırılmamak demekti. Bak ben hep buradan gidiyorum. Biraz kırıldığında böyle oluyorsa daha fazla kırılacaksa mor nerede yapacaktır? Buraya gelecektir. Bu sefer ne oldu? İnce kenarlı olan uzaklık merceğe D'den daha mı az oldu? Evet, D uzaklığı azalır diyor. Evet, bu da doğru oldu bak mesela. Aynı deney camdan daha kırıcı bir ortamda gerçekleştirilirse mercek kalın kenarlı mercek gibi davranır. Ne oldu? Sen camdan daha yoğun bir ortama koyuyorsun. Yani bu mercek ne yapacaktır? Karakter değiştirecektir. Bu sefer ışığı ne yapacaktır? Sallıyorum kırmızı gönderdiğinde kalın kenarlı mercek gibi davranacağı için dağıtacaktır. O yüzden bu arkadaş da ne oldu bizim için? Doğru oldu. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3 E şıkkı olmuş oluyor.
Gel soru 2'ye. İnce kenarlı mercekte asal eksene paralel gönderilen bir ışının asal eksene kestiği nokta niceliklerinden hangilerine bağlıdır diyor. Yani kırmızı gönderdik bir noktada kesiyor. Mavi gönderiyoruz bir noktada kesiyor. Işın rengine bağlı mı? Tabii ki de bağlı. Ortamın kırıcılık indisi azaldıkça, yani mercekle ortamlar arası indis farkı azaldıkça ne oluyordu? Oradaki kırılma iyice azalıyordu. Çok daha ne olacaktır? Uzakta kesecektir. Ortamın kırıcılık indisine bağlı mı? Bağlı. Merceğin yapıldığı maddenin cinsi, işte camdan olursa farklı bir indis oluyor. Plastikten yaparsan farklı bir indis oluyor. Başka bir maddeden yaparsın, içine suyla doldursun, farklı bir madde oluyor. O yüzden merceğin yapıldığı maddenin cinsine ne olacaktır? Bağlı olacaktır. Doğru cevabımız o yüzden E seçeneği olmuş oldu. 1E, 2E sıkıntı yok. İşte ince kenarlı merceğin ışınlar üzerine etkisi bunlar olacak. Bunları çok iyi bileceksin. Sana soracak bunu. Bir kırmızı ışığı çizecek. Söyle bakalım mavi nerede keser diyecek. Su ortamına koyacak. Hadi bakalım şimdi nerede keser diyecek. Bu olaydan sana soru soracak. 2 sene önce buradan sordu çünkü. Tekrar soracak. Ya burada soracak ya kalın kenarda soracak. Ama mantık ne? Aynı oluyor. Bak çukur aynada odak noktasını kestiğimiz noktada renklerin bir önemi yoktu. Neden? Orada yansıma vardı. Burada ne var? Tamamen kırılma var. Burada bir yansıma yok. Yansıma ortamdan etkilenmez. Kırılma indisi gibi değildir bu olay demiştim. İşte kırılmada renk, ortam, her şey ne olacak bizim için etkili olacak. Durum bu. O zaman ne diyelim? Bence güzel oldu. Fena değil. 101. adımda kalın kenarlı mercek hakkında da biraz konuşacağız. Görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.